Benim manikürüm yetişmemişti.
iki yüz bir ya önümüzdeki Peugeot.
Hı hı.
iki bin,
iki bin, iki bin yirmi model demek.
iki bin yirmi model.
Ha, bu doksan sekiz model mesela.
Heh, o doksan sekiz model.
Aynen, aynen.
Bu iki bin on yedi model.
iki bin on yedi model. iki bin on yedinin ilk yarısında çıkmış. Bir olduğu için. iki görürseniz iki bin on yedinin ikinci yarısında trafiğe çıkmış demek oluyor.
Hı. Hı. Haziran'dan sonra.
Aynen öyle.
E, iki yüz kırk iki.
Bu senenin yeni, yani bu çok yeni bir araba.
iki bin yirmi
Bu çok yeni bir araba.
Aynen.
dördün ikinci,
Aynen.
Yarısında.
evet, D ne? Dublin'in D'si herhalde.
D, aynen. Daha D W S.
Sonundaki numara ne? on bir.
O random bir numara.
Onun orasını bilmiyoruz.
Ha, çözdük.
Orasını karıştırmayacağız.
Neyse ya şöyle bir
Evet arkadaşlar, günaydın Dublin'den. Şühet'in yanına geldik.
Hello.
Şimdi Şühet'in eşi bizi buraya bıraktı ve dedi ki siz takılın dedi. Akşam görüşürüz dedi. Biz şu anda Botanik Garden'a geldik. Ay, çok güzel burası yine. Şöyle bir yerdeyiz. Ay, şöyle bir desen yapmışlar çiçeklerden. Okulcak gelmiş herhalde bunlar. Şöyle tatlış bir yer. Arkadaşlar, sera gibi burası. Bir sürü kaktüs var. İlk kaktüsten başlıyoruz sanırım. Muz ağacına bakın, muzu var. Yani burası o kadar çok şu an nemli ki. Ve bilmiyorum kamerada büyüklüğü anlaşılıyor mu? Şöyle uzak çekim yapayım. Şuna bakın. Kocaman.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake.
I thought I knew you, but I barely knew your name.
Temiz havayı doyduk yine bugün.
Önünden geçmişiz görmemişim ben ya.
Güzel.
Şu ters dönen beyaz çiçekleri gördün mü?
Ben gördüm.
Aa, ben görmedim.
Ben vloguma çektim, oradan izlersiniz. Güllerin arasındayız şu anda arkadaşlar. Bir gül bahçesi yapılmış buraya. Burada da bir gül.
Peki güneş saati kaç?
Thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again.
Evet. Bir yağmur yağdı. beş dakika sürdü. Şimdi yine güneş açtı. Şühet üzgün böyle olduğu için. Neden?
Ya hava böyle yağıyor bir anda gidiyor falan böyle şey oluyorum.
Güzel bence. Olabilir.
Sinir oluyorum.
Çok güzel burası şu an mesela.
And again and again. And I'm paranoid, it's under my skin, I got careless.
Evet, şimdi Botanic Garden turumuzun sonuna geldik. Ee, şöyle çiçekleri görüyorsunuz. Çok beğendik burayı da. Ee, şimdi daha merkezi şehir bölgesine gideceğiz. Görüşürüz.
I got careless eyes to let you back in. Why do I
Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar otobüse bineceğiz. Bana böyle bir kart verildi.
Bunu ben mi aldım?
Misafirler için şühetler almış sanırım. Bakalım buradaki otobüs, otobüs deneyimimiz nasıl olacak?
Spire diye geçiyor. Direkt yani böyle.
Abi bildiğin boru yani.
Ha şu.
Şu. O bile değil bak şu.
Şu.
Nerede parmağım?
Ne?
Evet işte o. Metal
Şu mu? Bu mu?
Hayır kanka o elektrik direği.
<laughs> Hangisi kanka?
Bak tam yeşil otobüsün hizasında.
Ha tamam, ben hep orayı göstermiştim.
Ha öyle mi? Ben onun sağındakini gösterdim.
Şu.
Pardon.
Yukarı. Bu nehrin bir ismi var mı Şühet?
Efendim?
Ne nehri burası?
Lise.
Liffey
Hı hı.
Nehri.
Bak buradan görüyorum.
Evet, şimdi indik otobüsten. Şehir nispeten daha, daha kalabalık geldi bana.
Kahve de işte ileride bir parka gideceğiz. Orada yürürken köşeden alabiliriz.
Şimdi Dublin Çarşı'da geziyoruz.
Burada işte yavaş.
Evet, şimdi bir kahve içeceğiz.
Kahveler çok güzel, ne hikmetse.
Gerçekten.
Beğendiniz mi kahveyi? Ben buranın kahvesini çok seviyorum.
Şöyle bir kahveciye geldik.
Bir sonraki kişi e, işte bir şey istiyor musun falan diye sormuş zaten.
Evet arkadaşlar. Şimdi şehrin ortasındaki bir parka geldik. Ee, yürürken biraz buranın içerisinden yürüyeceğiz. Az önce küçük bir alışveriş yaptım.
Stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done to tell you the truth.
Eti e, duygularla yap, yaptığı şey. Bu kadar mı eğlenebiliyorlar?
Arkadaşlar burada koyun modaymış. Modaymış diyorum ya. Aa, aynen. Yani yün, koyun yünü ile ünlü olan bir yermiş. Her şey böyle yün. Trinity Üniversitesi'ne geldik şimdi.
Truth, I love porcelain.
Bunlar ya, e, üniversite kampüse geldik şu anda. <laughs> Ya burası çok eski bir üniversiteymiş. Trinity Üniversitesi belki görmüşsünüzdür. bin yedi yüzlerde, bin sekiz yüzlerde kurulmuş. Hala da devam ediyor eğitim vermeye. E, kampüsünde dolaştık.
Şöyle bir durup bakın.
Evet arkadaşlar, şu an Temple Bar'ın önündeyiz. E, bu sokağa ismini veren asıl bar burasıymış. Bu şekilde. Biz de buraya geldik şimdi. Bir şehrin nasıl barları ünlü olabilir ya?
Girmek ister misin?
İsterim. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geliyoruz.
Bir de burada işte pen, şey, perde kapatma olayı olmadığı için.
Mis gibi.
Böyle tatlış bir sitede kalıyorlar. Şimdi akşam olduğu için pek çekemiyorum. Değil mi? Arkadaşlar,
Var biraz.
araba kiralayacağız birazdan. Heyecanlıyım. İlk defa sağdan direksiyon kullanacağız.
Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım ne olacak. Şimdi arabamızın yanına geldik.
Pre-inspection Inspection diyor şu an.
Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bindik şimdi arabaya.
Araba çok rahat ya. Şimdi aynalara bir bakalım gibi.
Ben beğendim arabamızı. Hadi sür şoför.
Hadi şoför.
Yani iyi gidiyorum. Aynaları da ayarladım. Gidiyorum. Bismillah.
Dur dur, ilk önce bekle.
Keep left. Abi hep yolun solundayım.
İyi yaşa.
Ay sen de gör.
Evet. İlk deneyimimiz hakkında yorumlarınızı alalım.
Ay çok güzeldi. Direkt alıştım. Aslında biraz zor gibi ama bilmiyorum. Bakalım. Yarın göreceğiz esas. on dakikalık bir yol geldik şimdi sadece.
Bulutlu bir, bulutlu değil, hava açık gayet de Dublin sabahından günaydınlar. Balkonumuzun manzarası bu şekilde. Şöyle tatlış bir oturma grubu varmış burada.
Arap Dubai herhalde.
Arkadaşlar gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Dünyanın en kenarına mı?
Arka koltuk prensesleri için yastık.
Dünyanın sonuna gidiyoruz. Tabii arasında deyince.
Dünyanın, dünyanın kenarı.
Atlantic Wave'e gideceğiz. Atlantic Wave.
Sen korku filmi
Nereye gidiyorduk biz?
Atlantic Wave ve e, neresiydi? Cliff of Moher.
Cliff of Moher. Ay arabamıza geldik bakın.
Tabii ki direksiyon sağda.
Direksiyona bakın.
You're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause
Herhalde. Bir devam et.
Anam yollar bedava ya. üç euro ne abi? beş yüz lira falan veriyoruz biz geçerken.
Nerede yazdı?
Yavaşlasana be. Yok mu?
Eleman yok.
Heh, şuradan kart okutsana. Devam et biraz daha, bak şurada şey var.
Visa.
Şeye dikkat et. Aynen. Tamam.
Ay.
Devam et.
Azıcık daha gidem.
üç nokta dört euro.
Ay!
Tamam dur.
Ay mı?
I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake.
Şühet'in istediği şarkılar.
Benim lafım. Benim repliğim.
Ne kadar mutlu bu kız şu an, inanamazsınız.
Yalancı
Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Aşkı senle yaşayamazsam varsın olmazsın. Yalancı şahidimdir ay benim, her Şuradan çık.
Şey sana söylüyormuşuz gibi oldu lan.
Evet.
Dayanamam ben bu son gidişine. Alışamadım sensizliğe.
Garip olurum Hasan gecelere, karışamadım bu son gidişine.
Dayanamam ben bu son gidişine.
Knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got it.
Evet arkadaşlar, şimdi bir mola verdik. Şöyle bir benzinlikteyiz. Galway'e gidiyoruz. Or yani yolumuzun üstünde bir şehir varmış. Orayı da gezelim dedi yol üstünde varken. Orada kahvaltı yaparız hem dedi Şühet. Şimdi oraya gidiyoruz. Ön koltuk servisi aldım arkadaşlar.
Yanda kekot gösterdim tabii ki.
Ay Allah.
Gördüm zaten. Ay o kendi açılıyor galiba Sev.
Evet. Galway'e geldik şimdi. Şehir merkezi.
Galway dedim seni.
E, neresi orası?
Evler daha garip burada.
Ay sola çok mu yakınım Sev?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Galway'e geldik. Ee, burası başka bir şehir İrlanda'nın.
Kanka
Ve aha, şurada bir röportaj yapıyorlar. Mikrofon var. Neyse.
Kanka
Ee, Dublin'i bitirmiş gibi biz şu an Galway'e geldik, başka bir şehre. Burada da böyle minik böyle ev yapımı pazar gibi bir şey varmış. Herkes yaptığı ürünleri satıyor sanırım. Öyle burada dolaşıyoruz şimdi.
And I can't believe how I've been let down again and again and again.
Şöyle gidelim. Şöyle merkez. Yani sahil kasabasıymış burası. Küçük bir köy gibi bir şey.
And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
Ya böyle çok tatlış bir stand bulduk.
Without, yeah, I'll get some of those, please.
Buradan şimdi alıp yemek istiyoruz.
Zeytin mi alacağız?
Peynirler.
And these guys are the anchovies.
Sadece
The old king is dead, long live the king. One minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stands upon pillars of salt and pillars of sand. Now hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs singing.
Arkadaşlar Ed Sheeran buralıymış. Go- Galway'liymiş.
Ne diyorsun?
Evet. Şurada da değişik bir tren var. Gelmiyor. Piknik yapmaya geldiğimiz yere bakın. Ee, neydi bu üniversitenin adı?
University of Galway.
Ha, Galway Üniversitesi. Şöyle piknik masaları falan var.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain
Çok güzel değil mi? Burası aktif eğitim veren bir üniversite mi?
Evet.
Çimlere basabiliyor muyuz?
Ay.
Ben sizi çekebilirim de istersen.
Çimlere basabilir miyim?
Bas bas, bir şey yok.
Bastım. <laughs>
under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done to tell you the truth.
Evet arkadaşlar, karşımızda gördüğünüz bir dağ var. Taştan. Bir de şu tarafta var da alttan gözükmüyor şimdi.
Taştan da.
Bu dağ taştan yapılmış.
Hayır, taştan yapılmamış.
Doğal oluşum.
Doğal oluşum böyle.
Ay. Dağ taş.
<laughs>
Ha, şu tarafta da var.
Ay çok değişik. Ay durun şimdi. Ay durun.
Taşların üstünde yürüyebilirsin.
Turist miydik ya?
Hayır, hiking yapacak. Hayır.
<laughs> Sakın beni de çek.
Yavaş. Biraz burada kal.
Kanka.
Burada kal.
Kanka sağımıza giriyor.
Arkamdaki
I love porcelain. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do.
Arkadaşlar, Pasifik Okyanusu'nun kenarından geçiyoruz.
Pasifik miydi bu?
Hayır, Atlantik.
Atlantik.
Ay, Atlantik Okyanusu, pardon. Yanlış bilgi yine.
Yanlış bilgi vermeyelim.
Doğru bilgi vereceğiz diye bir şey söylemedik takipçilere.
Evet.
Garantisi.
Şurada görüyor musunuz? Atlantik ve Atlas Okyanusu aynı okyanuslarmış. Az önce baktım Google'dan.
Kuşlar bu arada o metroda bile yok. Ha, öyle mi?
Evet, kebap ne alaka?
Dönüyorum. Nasıl döneceğim?
Sağ serbest. İçeriden al.
Arkadaşlar, kliflere geldik bakın. <laughs> Yani yürüyoruz. Ee, şurada inekler var. Görünüyor mu? Ee, böyle dağın ortasında gibiyiz. Dünyanın sonunda denebilir. Yürüyeceğiz birazcık falezlere kadar. Bakalım bizi nasıl bir manzara karşılayacak bilmiyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Ben de çok heyecanlıyım. Gelmeye başladık.
Ay canını açmak ister misin?
İnternetimiz açık.
Kalk. E,
Şuraya bakın.
Kopuyoruz.
Burası şimdi dünyanın kenarı değil mi? Bu okyanus mu şimdi? Atlas Okyanusu.
Evet. Evet.
Sonrasında biraz daha gitsek Amerika gelecek.
Aynen öyle.
Aynen, birazcık sadece gidecek.
Çok az gemiyle geçeriz.
Bir hafta gidersin.
<laughs> Şu yeşillik. Ya bu yeşillik çok güzel ya.
Güzel çıkmıyor da.
Arkadaşlar.
Pamuk gibi değil mi çimenler?
Evet, böyle evsiyor. <laughs> Evsemek ne demek? Çok güzelsin Aslı. Çünkü dur burada fotoğrafını çekiyorum şu an.
Gerçekten mi?
Bu açı daha güzel. Bir sürü yan fotoğrafın oldu.
Şöyle yoğurt yemeyeyim bari ya, gel.
Video çekiyorum çünkü aynı zamanda.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol.
Çok güzel çıktın.
Yoğurt yemek isteyen var mı arkadaşlar?
Evet.
Evet. Ara öğünümüzü yapalım. Şöyle klifler. Bakın. Şurada insanlar yürüyor. Ucuna kadar. Ne kadar büyük. Çok huzurlu değil mi? Çok.
İnanılmaz.
Biz buraya nereden geldik? <laughs> Hmm. Şimdi kalenin içine çıktık arkadaşlar. Şöyle bir kaledeyiz. Biraz kalabalık bir kale. Nereden gözüküyor?
Of.
Biraz çıkartacaksınız telefonunuzu.
Vay canına. Şuraya bakın. Şaka mı?
Bizler vakit ayıramayız. İnsan mı onlar?
İnek.
Ay ineklere bak.
Oradalar.
Ne yapıyor orada onlar?
Bilmiyorum.
Onların eti çok lezzetlidir ha.
Evet ya.
Ama ben tam inekler.
Çok güzel. Ya manzaraları çok iyi değil mi? Şöyle bir manzaradalar. Yeşil abi, yeşil.
Burada Harry Potter'da çekilmiş bu arada. Ee, Melez Prens sahnesi varmış burada. İlgilenenlere. Arkadaşlar çok güzel bu çimler. Yattım yani. <laughs> Yatmamız şaka mı çimlere?
Gel Sen de yap. Gel. Gel gel.
Çok tatlıyım.
Gel.
Şöyle bir yerdeyiz şu anda.
Çıkarsın tabii ya.
Çok güzel.
Geldiğinizde değdi mi onu söyleyin bana.
Değdi.
Değdi mi?
Bin kere, yüz kere, milyon kere.
Tamam.
Manzaramıza bakın.
Arkadaşlar ben gidiyorum o tarafa doğru.
Hadi bakalım.
Yavaş git aman diyeyim. Solda kal.
Kanka gitme.
Tamam, bir şey olmaz, burası güzel.
Hayır Sevde. Sevde saçmalama. Gel buraya.
Videodaydın kanka, YouTube'dasın.
Aa, gerçekten mi? Arkadaşlar şimdi yani burası çok korkunç ama çekmek de istiyorum. Çok güzel gözüküyor yer. Sahil bile bulabilir mi bilmiyorum yani. Böyle bir uçurum kenarındayız yani. Çok hoş ya. Şuna bakın.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything. And I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, what's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
Bye bye.
Beğendim.
Hmm, ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar.
Sakin böyle chill.
Balıkçı kasabası tabii canım.
Aynen. Böyle bir balıkçı kasabasına geldik
Bak.
Oy tatlılığa bak.
şimdi. Çok tatlı gerçekten.
Bak biz buraya geldik ya. Biz buradan yürüdük ya hatta.
Doolin diye bir kasabadayız şimdi.
Yürümedik mi?
Buradan mı yürümüştük?
Çok
Burada güzel bir fish and chips.
Şu pembe ev benim mi ya?
tatlı. Ay.
Again and again and again.
Ya buralar boş kaldı.
And I'm paranoid, it's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
Aynen bu senin şeridin.
Kızım e, altmış elli metre sonra sola döneceksin.
Kanka hiç güven vermiyor sıfır.
Buradan sol yapacaksın.
Buradan sol.
Buradan mı?
Sol.
Sol sinyal verelim.
Verdim.
Dar bir sol.
Solda kalıyorsun.
Aferin sana.
Değil. Kanka.
Kanka YouTube'dasın.
Ay çok garip.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşımız biner binmez sürat yapmaya başladı Sevde Hanımcığım.
Alıştım.
Alıştın mı? Bizi uçurma da.
Evet.
Çok sola gidiyorsun.
Dümdüz yol. Gidiyorum yani.
Biraz bir dakika dur. Burada stop var.
Bak burada stop yazıyor, duruyorum.
Helal. İleride duracağız.
Çünkü stop yazdı. Düz mü gideceğiz biz?
Evet.
Bismillah. Sağa mı bakacağım, sola mı bakacağım? Sola bakıyorum, evet. Kimse gelmiyor bence. Gidiyorum.
Geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Gittim. Geçtim.
Kanka YouTube'daydın. Kardeş tutmak zorundasın. Ablacığım bana iki bin liralık at oradan. Bu şey mi? Tüpçü montu mu? <laughs> Evet.
Evet, buydu değil mi? Altının kayıtlara geçmesini istedim.
İstersin tabii.
Hayırlı sabahlar.
Şöyle burrata var, granola var, avokado var, yaban mersini var.
Günaydın. Neler olmuş burada ya? Sen buranın yerlisi gibisin.
Evet arkadaşlar, ayrılık çanları çalmaya başladı. Şehirden ayrılacağız.
Gitmeyin.
Şimdi son bir park turu yapacağız. Burada bir park varmış ünlü, oraya gideceğiz. Sonrasında oradan havalimanına geçeceğiz. Böyle. Evet arkadaşlar, Avrupa'nın en büyük parkına geldik. Çok büyük olduğu için böyle arabayla geziliyormuş. Burada da kocaman bir haç işareti var.
Tek tek sen misin bunu?
Ay ağaçlar geldi. Bakın.
Çok tatlılar. <laughs> Ay gitme, buraya gel.
Gitmeyin gitmeyin. Gel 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 gel. Altını kaçırdık hayvanın. Gel gel bak ne vereceğim.
Gitmesene.
Daha böyle daha böyle şey oluyor. Sevimli.
Ya şurada bir geyik sürüsünü yakaladık. Ama bizden kaçıyorlar ya. Biz yaklaştıkça gidiyorlar. Gitmeyin ya. Evet. Geyik sürüsünü görüyorsunuz. Kaçıyorlar bizden. Bir şey yapmayacağız ya. Niye gidiyorsunuz? <laughs> Nereye gidiyorsunuz yani Allah aşkına? Arkadaşlar şöyle koyduk yine. İnşallah bu sefer tek de geçeriz.
İnşallah.
<laughs> Bu sefer anlamışızdır diye düşünüyorum. Çok detaylı bakıyorlar. Yani görüyor musunuz ne kadar detaylı izliyorlar yani. Maalesef bu güzel turun da sonuna geldik şu anda. Ee, buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.
Porcelain.